Teleskop ekranlarından herkese merhaba. Ankara gündeminin bugünkü konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Gamze Taşçar. Kendisiyle bugün Millet İttifakı'ndaki orta kadar tartışmalarını, Halkların Demokratik Partisi İzmir İl Binası'na yapılan silahlı saldırıyı ve Türkiye'deki siyasal şiddeti konuşacağız. Hoş geldiniz Gamze Hanım. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Teşekkür ederim kabul ettiğiniz yayınımıza geldiğiniz için. Hemen Gamze Hanım şeyle başlayalım istiyorum. Ee, İyi Parti lideri Meral Akşener geçtiğimiz günlerde bir televizyon programında HDP ayrı aday çıkarmalıdır dedi. Bunun üzerine HDP eş başkanı Mithat Sancar ve Pervin Buldan'dan e, sert eleştiriler geldi ve muhalefetin hep birlikte ortak bir aday çıkarması gerektiğini söyledi. E, CHP'den de grup başkan vekili Özgür Özel'den de e, bir açıklama geldi. Adalet Yürüyüşü'ndeki e, İstanbul İttifakı'nın Adalet Yürüyüşü bir araya getirdi ve Adalet yürüyüş Yürüyüşü'ndeki ittifak ve birliktelik ruhuyla devam edeceğiz dedi. E, CHP ortak Hı -hı. adayla alakalı ne düşünüyor? Millet İttifakı Cumhurbaşkanlığı seçimlerine giderken e, ne gibi bir yol izleyecek? Sizden dinleyelim ilk önce. Evet. Ee, öncelikle e, ben hem dün Bodrum'da hayatını kaybeden polisimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yine HDP'nin İzmir il binasında hayatını kaybeden vatandaşımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii bizim isteğimiz barış içerisinde, huzur içerisinde bir Türkiye'de yaşamak. bu nedenle de şiddet kime yapılırsa yapılsın, kimden gelirse gelsin her zaman karşısında olacağımızı da ifade etmek isterim. Evet, Millet İttifakı aslında ilk günden itibaren her fırsatta ortaklaşma amacının demokrasi faydası olduğu ve demokrasi inancı olan bu ülkede bir an önce bu ülkeyi huzura kavuşturacak bir ortaklık içerisinde olan herkese kucak açtığını ilk günden itibaren ifade etti. Ama ee, tabii ki bizim Millet İttifakı olarak yola çıktıklarımız İyi Parti, Saadet Parti ve Demokrat Parti. Yani dört e, siyasi partinin bu ortak faydada bir araya gelerek oluşturduğu bir ittifak ve yine söylüyorum öncelikli amacı demokrasiden yana olan ve bu ülkede e, e, ee, geliştirilmiş parlamenter sistem, geliştirilmiş parlamenter sistemi bir an önce tekrar hayata geçirmeye çalışanların bir araya gelerek oluşturduğu bir ittifak. Evet önümüzde bir seçim süreci var erken ya da zamanında hiç fark etmez. Biz şu an Millet İttifakı olarak bu seçimlere eee her türlü hazır olduğumuzu ifade ediyoruz. Elbette süreç içerisinde eee tartışmalar oluyor. İşte tek adayla mı gidilsin, ortak adayla olsun? Yoksa her siyasi parti yine kendi adayıyla mı çıksın? Bu bugünden bence söylenecek bir ifade olmadığını düşünüyorum. O gün geldiğinde hem Cumhuriyet Partisi'nin yetkili organları ki buna parti meclisi karar veriyor. Tek başına genel başkanımızın ya da tek başına bir kişinin verdiği bir karar değil. Ortak akılla parti meclisimizde alınacak bir kararla kimin nasıl adaylaşacağı noktasında bir karar alınmayacak. Ama benim şahsi fikrimi sorarsanız, yani ben burada evet Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekiliyim ama partilik kararları en üst yetkili alınır. Ama benim şahsi düşüncem bir önceki seçimin de bize getirmiş olduğu bir örnek nedeniyle yani bir yaşanmışlık var. Her siyasi partinin kendi adayıyla çıkmasındansa ben de bir ortak adayla çıkılmasının doğru olduğunu düşünüyorum. Bu adayın da işte Millet İttifakı bileşenlerinin bir araya gelerek vereceği bir kararla belirlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, elbette ki Millet İttifakı'nın dışında şu an için olan siyasi partiler de var. Ee, onlar kendi adaylarını çıkartırlar mı? Ee, yoksa ikinci turda çıkacak adayama destek olurlar? Yani onlarla ilgili bir şey e, deme imkanım yok. Ama benim şahsi fikrim Millet İttifakı'nın tek ve ortak bir adayla bu seçime e, giriyor olması önemli. Bunu neden söylüyorum? Çünkü e, seçim ilk turda ben tamamlanacağımı düşünüyorum. Aslında bu sadece bizim değil, e, şu andaki iktidar partisinin de Millet İttifakı'nın bu seçimleri kazanacağı olan algısı yerleşmiş durumda. Toplumda da böyle bir kanı var. Bizler de sokakta ziyaretlerimizi yaparken vatandaşlarımıza gittiğimizde de gerçekten çok önemli bir geri dönüş ve teveccüh var Millet İttifakı'na. İlk seçimde ve ilk turda ben Millet İttifakı'nın adayını kazanacağını düşünüyorum. Ama ola ki ikinci tura kalırsa bir adayın daha yüksek oranlarda alıp diğer adayların parça parça gözü veriyor olması bence algı anlamında da e, olumsuz bir algıya neden olur. O nedenle de tek bir adayla, ortak bir adayla seçime gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aslında siz de tüm muhalefet A parti liderleri gibi ortak bir aday çıkarılması gerektiğini söylediniz ama şimdi Millet İttifakı'nda e, yerel seçimlerde de HDP e, destek olmuştu. İzmir, İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerde aday çıkarmayarak Millet İttifakı'na desteğini vermişti. Peki e, ortak adayın içinde HDP de dahil mi yoksa HDP ayrı bir aday sizde çıkarmalı mı ee, bu konuda nasıl bir e, yol izlenecek? Yani HDP Millet İttifakı'nın adayına e, destek verecek mi? Böyle bir anlaşma sağlanacak mı? İyi Parti ile de oturulup, tabii ki de konuşulup bir karar nasıl çıkacak? Nasıl bir karar çıkmasını öngörüyorsunuz? Yani HDP Millet İttifakı'nda olacak mı Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde? Ee, yani, e, ben başından söylediğim gibi şu anda Millet İttifakı'nın ortakları bile dört siyasi partinin oluşturduğu bir ortaklık. dolayısıyla da ben yine bu şekilde devam edeceğini ama hep en başta şunu söylüyoruz. Biz yerel seçimlerde de bunu ifade ettik. Evet biz Millet İttifakı dört siyasi partinin bir ama herkesin oyuna talibiz. Demokrasi inancı olan, hukukun üstünlüğüne inancı olan herkesin oyuna talibiz. Bugün kendini Cumhur İttifakı'nda daha önceki seçimlerde oy vermiş seçmenimde de, HDP seçmenimde eee oylarını millet ittifakı olarak kabul ediyoruz ama şu anki tabloda e, bu ittifakla bir seçime girileceği görülüyor. E, HDP'nin kendi adayını çıkartıp çıkartmaması ya da diğer ittifak dışı sadece HDP değil şu an Gelecek Partisi, Devam Partisi de bizim ittifaklarımız, memleket partisi ittifaklarımız arasında değil. Hani onlar kendi adaylarının noktasında nasıl bir karar alır? E, Mevcut çıkan adaylarımı desteklerler, kendi adaylarını mı çıkartırlar? Onları şişirden bir şey demem doğru olmaz ama biz Millet İttifakı olarak ortak adaydan çıkmamız noktasında benim yine fikrimi iletmiş olayım. Ama tabii yine altını çizerek söyleyeyim bu benim şahsi fikrim. Bunun kararını verecek olan partinin en üst organı olan parti meclisidir. Tüm muhalefet parti meclisleri aslında aynı fikirde sizinle. Buradan hemen... Halkların Demokratik Partisinden devam edelim. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda basın mensupları hı hı. ile başladı. Daha sonra ee, gelecek partisi genel başkan yardımcısı Selçuk Özdağ bir e, saldırı düzenlendi. Hemen akabinde rize'de iyi parti genel başkanı Meral Akşener'e e, bir e, sözlü bir saldırı diyeyim düzenlendi. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunlar daha iyi günlerinizde de grup toplantısında. Şimdi hemen bunların akabinde de evet. Halkların Demokratik Partisi İzmir il binasına silahlı bir saldırı düzenlendi ve bir genç kız hayatını kaybetti. Şimdi Türkiye'de e, nefret söylemi, e, ayrımcılık bunların hepsi var. Bunları sürekli gündeme getiriyoruz, sürekli konuşuyoruz ama son geldiğimiz noktada Halkların Demokratik Partisi'ne yapılan saldırıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Birçok e, muhalefet parti liderleri de bununla alakalı çok sert ile eleştirdiler, iktidarı eleştirdiler. Bir an önce herkesin bu ayrımcı ve nefret söylemlerinden vazgeçmesi gerektiğini, bilhassa da siyasetçilerin başta olmak üzere bunları söylediler. Siz CHP olarak bu saldırıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? E, sizin görüşleriniz neler? E, öncelikle programın başında ifade ettiğim gibi edebi il binasında yapılan saldırıyı e, şiddetle kınıyorum ama e, kınamanın dışında endişemi de ifade edeyim. Çünkü Türkiye'de 6 milyon seçmenin oyunu almış en yüksek üçüncü oyu alan bir siyasi partiden bahsediyoruz. Hı hı. E, tabii bunun altında tek bir kişi yok. Yani bugün HDP il binasına saldıranın tek bir kişi olduğunu söyleyemeyiz. Bu e, demokrasi içini sindiremeyenlerin başvurduğu bir yöntemdir. Şiddet yöntemidir. E, bu sadece HDP değil. Az önce siz de belirttiğiniz e, bizim genel başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çubukta yapıldı, artıyla e, çubukta yapıldı, e, cenazelerinde benzer şiddet olaylarıyla karşı karşıya kaldık. İyi Parti'nin siyasi genel, baş, e, genel başkanı Sayın Meral Akşener'e yapıldı. Bütün siyasi partilere, yani Cumhur İttifakı'nın kendi gibi düşünmeyen herkese e, bir şiddet sarmalıyla karşı karşıya bıraktığını üzülerek gözlemliyoruz. Tabii bunun altında yatan sebep de iktidar partisinin ve küçük ortağının e, muhalefeti e, terörize etmesinden kaynaklanıyor. Sadece bunu bir siyasi partiyle de kısıtlamak da doğru değil. Hakkını arayan işçi, hakkını arayan öğrenciler, işte maden işçileri, kadınlar, yaşamaklarına sahip çıkmaya kalkan kadınlar, bunların hepsi terörize edildiği sürece, hedef gösterildiği sürece maalesef bu şiddet eylemleri ilk olmayacak. Son da olmayacak. Bunu e, bizzat AKP Genel Başkanı da söyledi. Bugünlerin iyi günler olduğunu söyledi. Aslında bize Türkiye'de yaşanan bütün bu şiddet olaylarının arkasında yatan e, kişinin bizzat iktidar partisi olduğunun çok açık bir ispatıdır. ve En üst kademeden yapılmış bir ispatıdır. Ama biz her fırsatta bu toplumu gelmeye, bu toplumu çalışanlara karşı... Toplumun huzurunu bozmaya çalışanlara karşı her zaman bir ortak akıllı ve birlikte bilinçli bir şekilde hareket etmeyi her fırsatta önemsiyoruz. Çünkü iktidar partisi gerçekten çok zor durumda, gidici, bulunduğu koltuğu korumak adına her türlü şeyi yapıyor. Biz bunu daha önceki Kasım, Haziran ve Kasım seçimleri arasında da görmüştük. Türkiye'de bombaların nasıl patlatıldığını, bombalar patladıkça oylarının artmasından mutlu olan bir iktidarın bunu nasıl bir e, mutlulukla beyan ettiğini o günlerde de yaşadık. Ama bizim şu an toplum olarak bir sağduyuya sağ ihtiyacımız var. Ama bunu yaparken de demokrasiye sımsıkı sahip olmamız gerekiyor. Yani benim gibi düşünmeyebilir, fikirlerine katılmayabilirim, eleştirebilirim. Ama Türkiye'nin üçüncü büyük siyasi partisi, 6 milyon oy almış bir partiye yapılmış bu eylemi normalleştirirsek, görmezden gelirsek bu ülkeyi çok daha karanlık günlere hep birlikte taşımış oluruz. Tabii burada en önemli sorulması gereken soru şu, hala devletin en üst kurulları tarafından tek bir açıklama dahi yapılmadı. İşte bildiğim kadarıyla meclis başkanı bir soru üzerine kınadı. Ee, AKP sözcüsü kınadı soru üzerine ama onun dışında yapılmış en üst merciden hele hele bu ülkenin İçişleri Bakanı'ndan tek bir açıklama daha yok. Ha biz zaten ondan bir açıklama beklemiyoruz çünkü İçişleri Bakanı'nın kimleri koruduğunu, kimlerin nüfuzunu yani kollarının altına aldığını çok iyi biliyoruz. O kendi derdinde, başka uğraşlar peşinde ve bunu da üzüntüyle gözlemliyoruz. Ama gerçekten bu ülkenin huzuru için bir an önce bir ortak bir tepkiyle bunun arkasında yatan sebebin araştırılması ve bir daha tekrarlanmaması yönünde de tüm Türkiye'deki siyasi partilerin bir arada hareket etmesi gerekiyor. Tabii burada çünkü hedef sadece HDP değil, demokratik siyaset de yapılmış. bir Yani HDP 6 milyon seçiminin oyunu almış ve seçimle gelmiş bir siyasi parti. Dolayısıyla onu şiddetle fikirlerini bastırmaya çalışmak, susturmaya çalışmak aslında demokratik siyaseti yapılan bir darbedir. Bugün bu darbe HDP'ye yapılır, yarın kendi gibi düşünmeyen diğer siyasi partilere de sıra geleceği endişesi var. Bu nedenle de biz hep birlikte yaşanan bu şiddete, yaşanan bu hukuksuzluğa yüksek sesle ses çıkartmalıyız. Peki bu, siz de bahsettiniz aslında, Türkiye'de siyasal şiddet çok uzun zamandır var. Sizce hep olarak Türkiye'deki siyasal şiddetin e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu nasıl bitecek? Tabii ki de demokrasiyle bitecek, sizin de söylediğiniz gibi, belirttiğiniz gibi. Ancak e, suç örgütü lideri Sedat Peker'in açıklamaları var, bir yandan İçişleri Bakanı var, bir yandan e, hiçbir şey açıklamayan aslında bir iktidar. Ee, var henüz hiçbir şey kanıtlamaya da reddetmeyen bir iktidar var. Tüm bunların arasında da bir şiddet olayları sürekli dönüyor. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'deki şiddet e, siyasal şiddeti nasıl değerlendiriyorsunuz? E, nasıl bir yol izlenmeli bunun bitmesi için ve Cumhurbaşkanlığı seçimi ne kadar aslında bir erken seçim olmazsa 2023'te olacak? Bu sürece kadar nelerin olabileceğini öngörüyorsunuz? E yani Türkiye'deki siyasal şiddetin önlenmesinde tabii en büyük e, olumsuz nedenlerden biri hem meclisin hem de hukukun iradesinin yok sayılması. Bakın Türkiye e, çok ciddi iddialarla az önce siz de ifade ettiğiniz yani suç örgütü liderinin gerçekten bu ülkede başbakanlık yapmış kişinin oğullarıyla en üst yönetim kademede olan kişilerden gazetecilerden siyasi partilerden iş adamlarından çok korkunç. Çok vahim iddialarda bulunuyor ama bir taraftan bakıyorsunuz ne e, hukuk cephesinden ne de siyasi partilerin yani iktidar tarafından tek bir irade gösteriliyor. Tabi bu aslında bizim en başından beri itiraz ettiğimiz tek adam rejiminin Türkiye'ye getirdiği noktadır. E, hepsi birbiriyle alakalı. Yani e, hukuksuzluk, meclisin yok sayılması, tek adam kararnameleri ülkenin yönetiyor olması şiddetin cesaret olması bunların hepsi temelinde tek adam sistemi Türkiye'ye getirdiği nokta var. Biz onun için inatla ve ısrarla bu ülkenin huzura kavuşmasının en önemli yolunun güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek gerektiği olduğu, yasama, yürütme ve yargı arasında çok keskin ayrımlarının hayata geçirildiği bir sistemi, denetleme mekanizmasının olduğu bir sistemi getirmek gerektiğini her fırsatta dile getiriyoruz ve bunun için erken seçim diyoruz. Yani her ne kadar iktidar partisi e, erken seçim ihtiyacı hissetmedi de artık bu iktidarın bu ülkeyi yöneteceği olan inanç toplumda kalmadı ve bu iktidarın bu ülkeyi verebileceği bir şey kalmadı. Huzursuzluktan sıkıntıdan e, başka hiçbir şey kalmadı bu iktidarın bu ülkeye verebileceği. Dolayısıyla da biz bunun çözümünün bir erken seçim olduğu ve erken seçimde de ilk işin güçlendirilmiş parlamenter sistemle hukukun üstünlüğünün demokrasinin var olduğu bir Türkiye ile ancak var olabileceğini her fırsatta dile getiriyoruz ve dile getirmeye de çalışacağız. Bunun içinde e, siyasi görüşler, kimlikler, inançlar ne olursa olsun ilk seçimde şunu söylüyoruz: bizim ortak paydamız demokrasi olmalı ve demokrasi adına katkı sunmak, herkes sunmak isteyen herkesin de desteğiyle ilk seçimde Cumhur İttifakı'nın iktidardan düşeceği bir süreci hep birlikte yaşayacağız. Pekala son olarak yine bu saldırılarla ilgili Türkiye'deki siyasal şiddetle ilgili dün HDP'ye yapılan saldırı sonrası Sedat Peker Twitter üzerinden bir açıklama yaptı ve dedi ki ee, yapılan prova yapılan saldırı provokasyon amaçlı yapıldı ve ileride ileriki günlerde daha kanlı eylemler yapılacak dışarı çıkmayın, sokağa çıkmayın çağrısı yaptı. Şimdi Sedat Peker'in bu Hı -hı. söylediğini ne kadar ciddiye almalıyız? Aslında geçmişteki işbirliklerine bakarsak ciddiye alabiliriz eğer bir bozulma olmasaydı. Sedat Peker de belki şu an burada rol oynayan bir isim olacaktı. Ee, burada bunu ne kadar ciddiye almalıyız? Ee, Sedat Peker'in bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii en üst ağızdan da biz bu ifadeyi duyduk. Yani bu günlerin iyi günler olduğunu, daha neler neler geleceğini e, AKP Genel Başkanı bizzat kürsüde ifade etti. E, onu bir tarafa koyuyorum. Yine Sedat Peker'in söylemleri, hatırlarsanız bir videosunda e, bir Medya kuruluşuna nasıl çöktüklerini, ona orada şiddet uygulamak için, orayı korkutmak için nasıl kendisinden meclis iktidar tarafından destek istediğini bizzat ifade etmişti. Şimdi e, aynı iktidar şunu da yapabilir. Yani bir siyasi partiden e, bir siyasi partiyi şiddetle yan yana getirmek adına tarz eylemleri yine aynı o e, mafya ilişkilerini kullanarak daha da arttırabilir. Toplumu daha da kaosa sürükleyebilir. Biz bunları yaşadık. Az önce de ifade ettim. Haziran ve Kasım seçimleri arasında biz bizzat yaşadık. Türkiye bir korku düzeni içinde sokulmaya çalışıldı. Ve gerçekten o korkunun sonucunda AKP yine tek başına iktidar alarak yoluna devam etti. Şimdi aynı yöntemi yeniden deneyecektir. Ama biz hep şunu söylüyoruz. Aynı hataya düşmeyelim. Lütfen sağduyulu olalım, bu tuzağa düşmeyelim. İktidarın her zaman için kaostan ve şiddetten beslendiğini artık yaşayarak öğrendik. Bundan sonra da bu tuzağa düşmeden sağduyuyla ilk seçimde sandıkta demokratik bir şekilde iktidara dersi vererek asıl o zaman biz bu iktidarın bu kötü amacına ulaşmasını engel olabiliriz. Elbette ki bundan sonra provokasyonlar devam edecek. Farklı şeylerle karşılaşacağımızın endişesini ben de taşıyorum. Ama bizim bize düşen bu tuzağa düşmeden sağduyuyla bu ülkeyi bir seçime götürmek ve o seçimden de demokrasinin ve hukukun kazanacağı bir sonucu elde etmek olmalı. Son olarak tekrar bir erken seçim çağrısı yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim Gamza Hanım katıldığınız için. Ben teşekkür Değerli ediyorum. Için. Çok sağ olun. Teşekkürler. İyi günler. İyi günler. Evet bugün Ankara gündeminde Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Gamze Taşcıoğlu ile birlikte Ankara gündemini değerlendirdik. Millet İttifakı'ndaki ortak aday tartışmalarını, Hakların Demokratik Partisi İzmir İl Binası'nda yapılan silahlı saldırıyı konuştuk. İyi günler, iyi hafta sonları. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.